Değerli, çok kıymetli dostlar, Balıkesir'den herkese saygıyla selamlıyorum. Bugün arı üretim yapmış olduğumuz arılığımızdan çekimi yapıyoruz değerli dostlar. Biz burada malumunuz arı üretiyoruz. Ana arı ürettiğimiz arılık farklı yerde değerli dostlar. Evet değerli dostlar, yaklaşık bir aydan beri video çekemiyoruz. Havalar yağmurluydu, kapalıydı, rüzgarlıydı. Çok sorular var, çok sorular birikti ama bunlardan önemli olanlarını not aldım. Malumunuz şimdi önümüzde arı satımı var, arı satışı. Onunla alakalı arı alırken nelere dikkat edilmeli, nelere dikkat etmeliyiz? Bunları değineceğiz. Çünkü şu an en önemli konu odur. Arıcı kardeşlerimiz, meslektaş adaylarımız var. Hobiciliğe başlayacak olan kardeşimiz var. Devamlı arıyorlar. Hocam biz yapabilir miyiz? Kesinlikle hiç çekinmeyin. Kendinize inanın, kendinize güvenin kardeşlerim. Tabii ki yaparsınız. Videoları izleyin. Kursları var, kurslara gidin. Kesinlikle kendinize güvenin. Bağınıza, bahçenize, tarlanıza üçer kovan, beşer kovan, onar kovan koymanızı tavsiye ederim değerli dostlar. Evet kıymetli dostlar, malumunuz Ramazan ayına girdik. Bütün Müslüman aleminin Ramazan ayı mübarek olsun. İnşallah çoluğunla, çocuğunla, eşinle bayrama sağ salim girmeyi nasip etsin, sağlıklı, sıhhatli biçimde. Evet, aynı zamanda değerli dostlar, sezonumuz başladı artık. Hava bahar geldi. Bahar geldi gibi. Bütün arıcı meslektaşlarımın bu yeni yılında bereketli olsun. İnşallah hayırlı olsun değerli dostlar. İnşallah herkes alın terini alır. Emeğinin karşılığını alır değerli dostlar. Evet, şimdi konumuza gelelim kıymetli dostlar. Şimdi arı alırken nelere dikkat edeceğiz değerli dostlar? Şimdi arı almaya gittiğimizde değerli dostlar, A1 almış olduğumuz aradaki bir kapalı yavru düzenine bakacağız. Kapalı yavru düzeni mozaik şeklindeyse, dağınıksa o arı ana arı kalitesizdir. O arıyı almayın. Yani böyle dağınık dağınıktır yumurtalar, böyle mozaik şeklinde. Ve anası da yaşlıdır. O arıyı almayın değerli dostlar. Kalitesizdir, verimsizdir yani.
Alacak olduğunuz arının kapalı yavru gözleri delik delik, o arıyı böyle o kapalı gözlerinde küçük delikler varsa yani varroa tahribatına uğramıştır. Çünkü varroa arının kanını emer, arıdan önce çıkar gözden. O arıda varroa tahribatı vardır. O arıyı tavsiye etmem değerli dostlar. Yavru çürüğü olabilir, delik delik bir de varsa. Alacak olduğunuz arının kapalı gözlerinin değişik yerlerinden delin böyle küçük bir çubukla böyle bir delin değerli dostlar. Eğer böyle morarıklık, sıvı böyle pis koku varsa, böyle çok iğrenç bir koku varsa yavru çürüğü vardır. Bu arıyı da almanızı tavsiye etmiyorum. Alacağınız arının 10 çıta arının değerli dostlar. Malumunuz bizim burada bu bölgemizde Nisan ayında arı satımlarında 3 açta 5 açta birçok arıcı vermez. Biz de vermiyor çünkü bir ay ona bir yıl bakıyoruz. 3 çıta 5 çıta arı emeğimizi kurtarmıyor çünkü. Yani 10'a çıta arıda aldığınız arıda 6 en az 6 çıta kapalı gözlü yavru olmalı değerli dostlar. 6 çıta 7 çıta olmalı. Buna dikkat edelim. 6-7 çıta yavru yoksa bu arada bu arı sağlıksızdır değerli dostlar. Bunu tavsiye etmem. Evet. Arılarımızın dostlar kovan önlerinde, çıta üstlerinde böyle arı dışkısı varsa aşırı nosema, böyle bakın kovanların önlerine, böyle kovanların önlerinde böyle arı böyle yürüyerek gidiyorsa böyle kuyruğu yerde böyle, o arıda nosema hastalığı vardır kıymetli dostlar. O arada tavsiye etmem. Evet, başka da değerli dostlar aklıma gelenler bunlar. Bir de paket arıcılık var değerli dostlar. Paket arıcılığı asla kabul etmiyorum. Biliyorsunuz zincirin bir halkası vardır. Bu paket arıcılıkta biliyorsunuz petek olmuyor. Kapalı arı larva olmuyor. Kapalı gözle olmuyor. Arıyı sade silkeliyorlar. Paket halinde sade arı veriyorlar. Bu şekilde de bu arı yani arının da bir döngüsü vardır. 2-3 nesil şey uğruyor. Nesil eksik oluyor. Bunu tavsiye etmiyorum.
Evet değerli dostlar. Hemen kısa kısa geçiyorum, kusura bakmayın. Arı fiyatlarını yoğunlukla biz pek buraya açıklamıyoruz bunları. Balıkesir'de fiyatlar açıklandı. Alıcı dostlarımız da soruyor devamlı. Yüzlerce mesaj geliyor. Balıkesir bölgemizde yerli arı çerçeve fiyatı 200 lira. Karniyol bizim arılar karniyol ithal arı 200-250 TL olarak açıklandı. Tabi bunları arıcıların insafetine kalmış. 50 tane aran oluyor arı. Bir tane aran oluyor. Bir tane alanda 50 tane 100 tane alan bir olmaz. Bunları da arıcılar kendileri değerlendirir. Evet, bunları da bu şekilde değerlendirelim kıymetli dostlar. Şimdi daha çok şeyler var. Bunları bir dahaki şeylere cevaplandırırız değerli dostlar. Şimdi dediğimiz gibi sezon artık başladı değerli dostlar. Artık arılar inşallah güneş açtı artık. Bugün hava çok güzeldi. Bundan sonra ne yapmalıyız? Artık Nisan'a geldik gibi. Bizim burada bir ay kaldı değerli dostlar. Ne yapmalıyız? Şiddetle varroa mücadelesini yapmalıyız. Doğal biçimde. Değerli dostlar. Ne yapmalıyız? Doğal şekilde biz ne yapıyoruz değerli dostlar? Biz zaten yapıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu aromatik yağ, uçucu yağ bu değerli dostlar. Bunun içindeki olan yağları sayıvereyim hemen kısadan. Bunun içinde 10-15 tane bitkisel yağ var değerli dostlar. Okuyuvereyim. İçindekiler nane yağı, kekik yağı, okaliptüs yağı, defne yağı, portakal yağı, greyfurt yağı, limon yağı, sarımsak yağı, Hindistan yağı, cevizi yağı, anason yağı, biberiye yağı, tarçın yağı, sedir yağı, badem yağı, ıtır yağı değerli dostlar. Malumatı görmüş olduğunuz gibi 10-15 tane yağ birlikte bu şekilde. Bunu bal döneminde de kullanabilirsiniz değerli dostlar. Hiçbir şekilde kimyasal içermez. Aromatik yağ, bitkisel yağ. Bunu bal döneminde de kullanabilirsiniz. Maalesef arıcılarımız kimyasal amitraz firmatını kullanıyor değerli dostlar. Biliyorsunuz bunlar balda ve bal mumda 8 ile 10 yıl arasında kalıntı yapıyor. Kanserojen madde. Bunları hiçbir arıcı meslektaşımıza tavsiye etmiyoruz. Kullanmayın değerli dostlar. Aromatik olarak biz bunları yapıyoruz. Başka ne yapıyoruz? İşte görmüş olduğunuz gibi burada portakal kabukları var. Bakın bunlar portakal kabukları. Bunları körükte kullanıyoruz körükte. Bunlarda askorbik asit var değerli dostlar. Varroa'nın Solunum yollarını tıkıyor bunlar. Bunları kullanmak tavsiye ederim. Evet. Kıymetli dostlar, şimdi kovanımızın bir tanesine bakacağız. Sorularınız olursa cevap olarak mesajla cevaplandırırız. Meslektaşlarımızın da bizim unuttuğumuz, onların aklına gelenler olursa mesaj olarak bırakabilirsiniz değerli dostlar. Evet, şimdi kovanımızın başına geçeceğiz değerli dostlar. Evet değerli dostlar, şimdi kovanımızın başına geçeceğiz. Kovanımıza bakacağız. Evet, portakal gördünüz. Bir de formik asit yapıyoruz. Bundan sonra demiş olduğum gibi şiddetle varoyu sıfırlamamız lazım. Bazı bir ayımız kaldı. Balıka'da formik asit veriyoruz. 2 gün arayla, 3 gün arayla 7 kere veriyoruz. Yani yumurta atımından yavru sökümüne kadar 21 gün devam dışında olması suretiyle bunları yapmak zorundayız değerli dostlar. Yani varoyu %99 veya %90, %95 sıfırlamamız lazım. Bu şekilde bunları yapmalıyız. Yani bala çok iyi hazırlanmalıyız değerli dostlar. Evet. Bir de unuttuğumuz bir şey oldu. Meslektaşlarımız soruyor bizim buralarda arı ne zaman alsak yetişir diye. Evet, bizim burada değerli dostlar yüksek bölgeler burası. Soğuk oluyor genelde. Şu an şurada havalar bir iki günden beri açtı. Nisan 15'inde 20'sinden aşağı yetişmiyor. Yani 15-20'sinden sonra anca oluyor. Bunları sormuşlar, cevaplandırmış olduk. Değerli dostlar, şimdi konumuzun başına geçeceğiz. Karniyol malumunuz arılarımızın cinsi karniyol, utel arı. Evet, şimdi geçiyoruz. Şöyle, evet, burada körümüz var. Körümüzün içine ben attıydım. Şöyle atıyoruz içine değerli dostlar. Kışın bunları kurutuyoruz. Limon kabuğu, portakal kabuğu. Bunlarda asit var. Askorbalik asit. Söylemiş olduğum gibi bunlar varroa'nın, kenenin, bitin, ne diyorsanız deyin, solunum yollarını tıkıyor doğal yolla. Biz mücadelemizi böyle yapıyoruz değerli dostlar. İsteyen istediği gibi yapabilir. Bizim tavsiye ettiğimiz budur. Biz bunları yiyoruz şifa niyetine. Yani evet, şöyle yaktık. Şimdi kovanımıza bakacağız. Şöyle. Kovanlarımızın genelde değerli dostlar çerçeve şöyle gösterelim. 4'er çıta, 3'er çıta, 4 çıta, 5 çıta anca şu an burada. Ama bunlar inşallah şöyle gösterelim şöyle. İnşallah Nisan 15-20 gibi biraz daha uzaktan çekelim. Çok yakın oldu. Ha, şöyle gösterelim.
Veya şöyle gösterelim. Evet, şimdi hey maşallah. Bunları aşağı yukarı 20 günden beri, bir aydan beri açamıyoruz değerli dostlar. Havalar yağmurluydu. Bakar mısınız? Maşallah maşallah. Hey maşallah. Evet, erkek arılar da çıkmaya başlamış değerli dostlar. Bunun altına erkek gözü örer arılar. Çok hoşuma gitti değerli dostlar. Evet, şöyle bir bakalım. Hızlı bir şekilde. Evet, çok güzel, harika. Son çıtamız. Evet, anamız burada karniyol yumurta atıyor. Şöyle gösterebilir miyiz? Damızlığımız bizim bu. Karniyol. Damızlığımız. Saf karniyol. Hey maşallah, çok harika. Ne kadar güzel. Arımız biraz daha uzaktan çekelim. Değerli dostlar, kıymetli meslektaşlarım, değerli meslektaş adaylarımız, hiç arıdan korkmayın, çekinmeyin. Bakın bu arı çok sakin bir arı. Bana yüzlerce mesaj gönderiyorlar. Gönderiyorsunuz. Yapabilir miyiz? Cesaretli olun, kendinize inanın. Kendinize güvenin, arıdan korkmayın. Bakın ben maskesiz bakıyorum devamlı. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi yavru söküyor. Maşallah. Arının durumu çok sağlıklı. Çıkan yerleri günlük atmış değerli dostlar. Değerli dostlar, az önce unutmuş olabilirim. Arı alırken arının üzerinde bakın kanatsız arı varsa kanatsız, kanatsız arı varsa varroa tahribatı vardır. O arıyı da almayın. Kesinlikle. Arı böyle parlak olsun böyle. Böyle ayna gibi bak bakın. Arı nasıl parlıyor bakın. Canlı olsun böyle arı bakın. Maşallah maşallah. Yani alacağınız arı böyle pırıl pırıl parlasın. Bakın dostlar, şu an rüzgar da var ama gene arımız gayet sakin. Allah'a şükür. Arıdan çok memnunuz. Karniyol'dan. Karniyol'un tabiri ismi bir bal makinesidir değerli dostlar. Bunun bir ismi de tabiri caizse. Bakın maşallah. Arı yavru sökmüş.
Evet. Arımız çok sakin. Şöyle duman sıkalım ki varroa mücadelesi için. Yoksa ihtiyaç yok. Yoksa biz normalde kullanmıyoruz. Körük ve maskeye paydos. Değerli dostlar, bu karniyol ırkı ıslah edilmiş bir ırktır. Yağmacılığa olsun, uğula gitmede olsun ıslah edilmiş bir ırktır. Sakin, bal da çok verimli. Evet sevgili dostlar, bundan sonra ne yapmalıyız? Arılarımızı teşvik şurubu vermeliyiz. Beslemeliyiz. Bak yavru var. 3 çıta, 2 çıta neyse. Bundan sonra arılarımıza fondon şeker de verebilirsiniz ama daha çok vitamin verebilirsiniz şurubunuzda. Bal akım sezonunun gününe 15 gün kala kesmenizi tavsiye ederim. Mesela ben burada Nisan sonunda başlıyorsa 1 Mayıs'ta başlıyor bizim burada 3 gün başlıyor değerli dostlar. Ben burada gerçi bal üretmiyorum. Biz malumunuz arı üretiyoruz, arı satıyoruz. Üçgüller burada 1 Nisan'da pardon Mayıs'ın başında başlıyor burada bal nektarı. Ben burada 15 Nisan veya en geç 20 Nisan'da hiçbir şekilde bir daha besleme yapmıyorum. Arı üretim halde bile. Çünkü biliyorsunuz maliyetler yüksek değerli dostlar. Doğadan geldiği için de gerek yok yani vermeye. Evet, ondan sonra da çaltı yetişiyor. Çaltı yetişiyor. Hayıt yetişiyor değerli dostlar. Mesela kelam arılarımızı besleyelim şimdi. Arılarımız gelişir. Evet. Şöyle fondon vermiştim. Fondonu da bitiriyorlar. Hava yine de bugün biraz serincene. Buna bir yarım daha fondon vereceğim. Fondon ne demek değerli dostlar? Fondon da şurubun katılaşmış hali. Yani eritiyorlar bunu, katılaştırıyorlar. Fondon da bir nevi katı şurup demektir.
Evet, bu şeyi unuttuk değerli dostlar. Aromatik yağı nasıl kullanacağız? Bunu kaç çıta, bunu biraz daha yakın yapalım. Şöyle gösterelim. Birer nohut tanesi kadar şöyle her çıtanın üzerine birer nohut tanesi kadar sıkıyoruz değerli dostlar. Basmadı. Heh. Evet, şöyle. Birer nohut tanesi kadar değerli dostlar sıktık. Şeyimiz de burada formik asit bunlara da formik asidi de aklıma gelmişken söyleyeyim değerli dostlar. Formik asidi de 14-15 derece ile 25-26 derece sıcaklık bandında vermeliyiz. Bunlar da şu anda havalar 14-15'in altında oluyor Balıkesir'de. Herhalde bir hafta içinde 15'in ulaşacağız. Bir ay veya işte bir ay gibi 20 gün 25 günde bitireceğiz. Bunu da böyle koyuyoruz. Bunu zaten birçok arıcı meslektaşımız bilir. Mutlaka kullanmalısınız. Organik bir asit olarak kullanılır bunlar Avrupa'da. Organik asit arıcılıkta kullanılır değerli dostlar. Her ne kadar bizim meslektaşlarımızın bazıları kabul etmese de. Evet değerli dostlar, arımızın bakımlarını yaptık. Şimdi evet değerli dostlar, arımızın bakımını yaptık. Malumunuz tekrar dediğim gibi inşallah bütün meslektaşlarımın bu 2023 yılında herkes emeğinin karşılığını, alın terini inşallah alır değerli dostlar. Evet, buradan demiş olduğum gibi arıcı meslektaşlarımın, meslektaş adaylarımın soruları olursa değerlendiririz. Arıcı kardeşlerimize her türlü yardım ediyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz değerli dostlar. Meslektaşlarımın da benim aklıma gelmeyen şeyler olursa fikirleri videonun altına bırakabilirler. Evet değerli dostlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.